Zil çalınca, zil çalınca, toplanırız koridorlarda, başlar eğlence bütün okulda. Zil çalınca, la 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 la, zil çalınca, la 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 la.
Ya inanmıyorum ya. Biz iki kelimeyi bir araya getiremiyoruz. Metehan istediği kızla konuşuyor.
Kesin feromonlardan. Ya biliyor musun? Ya bazen söylediğin hiçbir şeyi gerçekten anlamıyorum ya. Ya feromonlarla Metehan'ın ne alakası var ya?
Çak çak. Süper espriydi.
Tamam görüşürüz.
Al işte. İnanmıyorum ya.
Neye inanamıyorsun?
Sana.
Sana.
Ya nasıl oluyor da bu kadar çok kızla konuşabiliyorsun Metehan?
Meslek sırrı.
Ah şu sırlarını bizimle de paylaşsan. Duygu suratıma bile bakmıyor ya.
E, olur. Vaktiniz var mı?
Var.
E tamam o zaman gelin. Peki bu nedir arkadaşlar? Hepiniz böyle şapşal şapşal bakıyorsunuz. Alo, ne bu? Of, bu bir kız. Öğrenmeniz gereken ilk şey kızlar iltifatları sever.
Anladım.
Anladım anladım.
O zaman şimdi teoride öğrendiklerimizi pratiğe döküyoruz.
Evet hocam.
Korcan, hazırlan. İlk geçen kızla deniyorsun taktiklerimizi, tamam mı? Heh, bak Duygu geliyor. Git ona tatlı bir şeyler söyle. Ha güldür onu.
Tatlı. Duygu, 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 duygu. Tiramisu.
Ne?
Yok, şey, yok. Çikolat, çikolatalı pa, pa, çikolatalı pasta. Baklava. Hangisi daha tatlıydı ya?
Ne diyorsun ya?
Ya şey özür dilerim ya.
Ya ne yaptın abicim ya? O tatlıdan mı bahsediyorum ben burada? Ya her şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Tanıl. Sıra sende. Heh, bak Aslı geliyor. Git onun saçlarıyla ilgili bir şeyler söyle. Ya kızları tavlamak çok kolay.
Tamam. A- Aslı, e, saçların çok güzel görünüyor.
Ay gerçekten mi? Çok sağ ol.
Saçlarındaki keratin oranını hiç hesaplattın mı?
Ne?
Şimdi bak, saçlar kafatasının sıcaktan ve soğuktan korunmasını sağlar. E, kesitleri de yassı ve daire biçiminde olabilir. Ya, kısacası keratin saçın güzel ve tatlı görünmesini sağlar.
Hı hı, evet tatlım. Sen onu yaz bir kenara, ben bir ara okurum.
Ne yaptınız abicim ya? En iyisi ben size nasıl yapılacağını göstereyim.
Nasıl yani?
Yani uygulamalı olarak göstereceğim. Öğle teneffüsünde buluşalım, tamam mı?
Tamam.
Kızlar, çok acayip bir haberim var.
Ne oluyor ya?
Metehan dedi ki kızlar aslında çok kolay.
Tamam. Şimdi bir nefes al.
E, şimdi de ver. E devam et hadi anlat.
Anlatsana.
Ay Metehan, Korcan'la Tanıl'a kızların ne kadar kolay tavlanılacağını anlatıyordu. Öğle arasında numaralarını gösterecekmiş.
Ne?
Bak sen ya.
Hadi ya.
Bunu abimin yanına bırakamayız.
Görelim bakalım ne kadar kolaymış. Gelin gelin. Kızlar.
Siz hiçbir şeye karışmayın, tamam mı? Burada durun ve beni izleyin. Duygu.
Metehan, ne haber?
İyiyim. Saçların şahane gözüküyor. Ne yaptın, fön mü çektirdin?
Yo.
<clears throat> Cumartesi işin var mı?
Cumartesi mi?
Hı hı.
Saçlarımı yıkayacağım canım. Sonra görüşürüz.
<clears throat> Aslı, çıkışta işin var mı?
Niye sordun?
Provaya gelir misin diyecektim. Yeni bir şarkı yazdım da. Senin için.
Ay çok tatlısın. Ama maalesef benim antrenmanım var. Kusura bakma.
Hiç konuşmuyor değil mi?
Hiç bu kadar mutsuz görmemiştim onu.
Sanırım sihirli dokunuşunu kaybetti diye korkuyorum.
Metehan'cığım iyi misin?
Hı? İyiyim. Sadece şu şarkıyı bir türlü çözemedim ki.
Ee, senin için yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığına emin misin peki?
Hı hı.
Yaslan.
Bak tatlı çok güzel. Ben çok sevdim ha.
Çağır da hadi.
Bak Metehan.
Bunu içmelisin. Çünkü senin direncinin yüksek olması gerekiyor.
Ağzını aç kocaman.
Aferin. Böyle.
Hiç de sihirli dokunuşunu kaybetmişe benzemiyor.
Metehan e, kızların nasıl tavlayacağını anlatıyor.
Yaz bir kenara
Ada Korcan, Nisan, Sarp, Aslı Tanılacak.
Çok güzel.
Kendine gel, kendine gel.
Sen süpersin. Tamam abi, tamam. Şampiyon Metehan. Kestik.